Ve çocuklarımıza uygun tabaklardır. Sevgili sahnedeki arkadaşlarımız, sırası gelen arkadaşım buradan bir renk tabak seçecek. Evet, sahneye kaçak yolcu bindi. Yanında durabilir ama burada biraz zorlanır. Yani hani bu numarada. Ben bu arada kısaca sizlere anlatayım. Sevgili arkadaşlar, sırası gelen arkadaşım buradan bir renk tabak seçecek. Tamam mı? Hangi rengi istersin? Pembe. Hangi rengi istersin? Mavi. Hangi rengi istersin? Turuncu. Hangi rengi istersin? Bu. Hangi rengi istersin?
Lidya.
Sarı. Ben de olsam bunu seçerdim. Çok yakıştı gerçekten.
Lidya.
Evet ya, hemen hemen kırmızı gibi. Arkadaşlar birer tane de silikon uçlu çubuklarımız var. Lütfen bu çubuklardan da birer tane alıyoruz. Buyurun. Evet. Evet. Ay pardon.
Lidya.
Arkadaşlar hatırladığınız üzere ben gösterinin başında tabak çevirmiştim sopayla. Şimdi sıra sizde. Hadi çevirin bakalım. Bence kesin yapacaksınız. Çok güzel olacak. Allah, biri, ikisi gitti, üçü gitti. Böyle bilekten çeviriyorsunuz, tamam mı? Hadi böyle bilekten. Kız kimi kandırıyorsun, öyle olur mu? Dur bir örnek göstereyim. Tam kaçırdınız galiba. Bakın arkadaşlar, herkes bana baksın. Böyle takacağız. Bak böyle çevireceğiz, tamam mı? Sakın unutmayın, böyle çevireceğiz. Hadi bakalım. Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi bakalım. Ben yapacağınıza inanıyorum. Bak dur dur, öyle değil. Böyle böyle dönecek. Dıştan dönecek. Gel yaklaş. Harika. Dur, ay olmadı. Heh, oradan tak bilekten, tamam mı abiciğim? Evet, harika, çok çok güzel. Allah düştü. O da düştü. Bu da düştü. Hadi çevir, çevir bilekten, bilekten. Böyle böyle. Eyvah, o da olmayacak gibi. Sen biraz yaklaştın, evet. Evet. Biraz daha bileğini çevir. Sopayı biraz daha buradan tut. Bileğini çevir, tamam mı? Olacak. Hadi ay. Ay Allah, o da olmadı. Görüyor musun? O da olmadı.
Aa, Lidya da yaptı.
Bu da olmadı. Sanırım yine benim bir yardım etmem gerekecek. Arkadaşlar durun. Stop. Herkes bir eline sopasını alsın, öbür eline tabağını alsın. Böyle beni beklesin, olur mu? Azıcık bekleyin. Ben şimdi size yardımcı olacağım ve bu tabakları çevirttireceğim, tamam mı? Kimse kıpırdamıyor, beni bekliyor. Hazır mıyız? 1, 2, 3, başlıyorum. Gel. Hop. Tut bakalım. Sakın eğme bükme, tamam mı? Dik tut. Aldım, aldım. Hop. Bu da senin. Geldim. Hadi bakalım. Sıkı tutun, sakın eğmeyin bükmeyin. Aferin size. Çok akıllısınız, süpersiniz. Dik tut. Harika. Gel. Hop.
Tabaklara bakıyorlar.
Evet. Gel.
Gel yaklaş biraz. Harika. Süper. Bayanlar baylar, şu anda Türkiye'nin en küçük tabak jonglör grubuna bakıyorsunuz. Onları alkışlayalım. Tebrikler çocuklar. Harikasınız. Süpersiniz. Peki şimdi sırada toplama faslı. Yine kıpırdamıyoruz. Ben toplamaya başlıyorum. Hop hop hop. Çubukları da alacağım tek tek. Rica ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Şimdi el ele tutuşuyoruz. El ele tutuşun lütfen çocuklar. Yan yana yaklaşın birazcık birbirinize. Harikasınız. Ben de geldim. Ben de geldim. Bir adım öne çıkıyoruz. Ve eğilip güzel bir selam veriyoruz.
Oo.
Harikasınız. Buyurun yerinize geçebilirsiniz arkadaşlar. Artık gösteriye devam zamanı. Hadi bakalım.
Harikaydınız aşkım.